Herkese merhaba arkadaşlar. Netfen Yayınları olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi iki L G S için yayımladığı örnek sorulardan Kasım ayı Türkçe örnek sorularını beraber çözeceğiz. Kullanabileceğiniz yollar ve yöntemler varsa püf noktalarından bahsedip size yardımcı olmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım. Birinci soru, bu cümledeki altı çizili sözlerle İsmet Özel'in sırasıyla hangi özelliklerine vurgu yapılmıştır? Bu tür sorularda altı çizili kısımları sadece onlarla anlamak zor olacaktır. Mutlaka içinde kullanıldığı cümleye göre değerlendirelim altı çizili söz ya da sözcükleri. Hemen bakalım, sürekli genişleyen bir damar, ilgi odağı. Burada ilgi odağı aslında ilgi merkezi, ilginin toplandığı nokta olarak aklımıza gelebilir. Burada doğrudan çıkarabiliriz sonucumuzu. Ancak sürekli genişleyen bir damar derken kastedilenin ne olduğunu mecaz anlam yüklenmiş kelimeler olduğu için metinden anlasak daha doğru olacak. Modern düşünce çağında bir takım hayati kavramların etrafında geniş bir düşünce sahası açan metinleriyle İsmet Özel, edebiyat dünyasında, altını çizelim çünkü burada doğrudan alakalı, sürekli genişleyen bir damar olarak varlığını hissettirmekte. Varlığını hissettiriyor ne demek? Etkisi var demek. Sürekli genişleyen bir damar olarak varlığını hissettiriyorsa burada genişlemek etki alanının genişlediğini gösterir bize. Dolayısıyla etki alanıyla, yani etkilediği insan çokluğuyla da düşünebiliriz bunu. Genişlediğini anlayabiliriz ki damar derken kastedilen düşünce, fikir bakımından insanları etkilediğidir. Devamına bakalım. Şiirleri ve yazılarıyla ilgi odağı olmaya devam etmektedir. İlgi odağı nedir? Burada merkezde toplanma anlamındadır odak. Burada da toplanan nedir? İlgidir. Dolayısıyla ilgi onun üzerinde toplanıyor, yoğunlaşıyor manasını çıkarabiliriz. Planlı çalışmayı seven, eledik bunu. Çünkü burada planlı çalışmaya yönelik herhangi bir değerlendirme yok. Sırasıyla dediği için birincisine baktığımızda anlam tutmuyorsa ikincisine bakmamıza gerek yok. Etki alanını arttıran derken etki oluşturduğunu burada varlığını hissettirmek noktasında bize gösterdiğini bulmuştuk. Diğeri uyuyor mu bakalım. Çevrenin yoğun dikkatini üzerinde toplayan odak neydi? Merkezde toplayandı. Burada da merkez kimdir? Kendisidir. Dolayısıyla yoğun bir dikkat var ve bu dikkat onun üzerinde toplanıyor. Aradığımızı bulduk. Sonuçta ortaya çıkmış oldu. C'ye baktığımızda önemli konularla ilgili düşünceler geliştiren, önemli konular ya da önemsiz konular gibi bir ayrım yukarıda yapılmadığı için buradan eleyebilirdik. Düşünce geliştiriyor noktası kafamızı karıştırabilir. Ancak yukarıda önemli önemsiz gibi bir ayrım yapılmadı. Üretme gücü olan üretken, bunu da eliyoruz. Bu nokta üzerinde de durulmadı. Cevabımız B olacak. Netleştirdik. İşaretleyip ikinci soruya geçebiliriz. İkinci soru, aşağıdaki dizelerin hangisinde anlatılanlar yay ayraç içinde verilen sözcükle ilişkilendirilemez? Olumsuz soru köküne dikkat edelim. üç tane ilişkilendirilebilir, bir tane ilişkilendirilemez. Bu tür sorularda önce yay ayraç içini okumak işimizi kolaylaştıracak. Hemen bakalım. Hasret, Duyulan özlem olarak hatırlayabiliriz bunun manasını, kısaca özetleyebiliriz. Denize dönmek istiyorum, mavi aynasında suların, boy verip görünmek istiyorum. Burada denize dönmek istiyorum derken ona duyulan özlemi gördüğümüz için yay ayraç içinde verilen kavram dizeye uygundur. B'ye baktığımızda merhamet burada bir varlığın düştüğü durum karşısında duyulan üzüntü olarak özetlenebilir. Bir el ol ki oğul yoksulu giydiresin. Ayak olursan oğul karınca ezmeyesin. Yani senden kötü durumda olanlara yardım et. Senden kötü durumda olanlara kötü davranma. Dolayısıyla burada onlara karşı gösterilen merhamet doğru verilmiştir. C'ye baktığımızda yalnızlık var mı ona bakalım. Düşünen anlamda benim her çizgi baharı olmayan bir kışa benzer derken burada yalnızım gibi bir durum yok. Yalnızlıktan bahsedilmemiş. Peki neyden bahsedilmemiş? Neyden bahsedilmiş daha doğrusu? Baharı olmayan bir kışa benzer derken burada bir zorluk yaşanıyor. Ancak bunun baharı yoktur. Yani bu zorluk ardından kolaylık gelen bir zorluk değil, devamlı bir zorluk. Bu vurgulanmıştır. Ancak yalnızım, tek başıma bunu geçiriyorum ya da bu zorluğu tek başıma yaşıyorum gibi bir durum olmadığı için cevabımız C olacak. Diğerine bakıp netleştirelim. Umut var mı burada? Gün olur toprak uyanır, ağaç uyanır, uyanır böcekler, sarı bozkır titrer, çıplak ağaçlar yeşerir, gök yıkanır. Burada bir ümit görmeliyiz. Onu nerede görüyoruz? Gün olur, öyle bir gün gelir ki toprak uyanır, ağaç uyanır. Burada o günlere dair umudunu görüyoruz. Cevabımızın C olduğunu netleştiriyoruz. İşaretleyip üçüncü soruya geçebiliriz. Üçüncü soru, bu cümleden hareketle Kaplumbağa Terbiyecisi adlı tablo ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Olumlu soru köküne dikkat edelim. Metnin konusu verilmiş. Bununla ilgili söylenenlerin altını çizeceğiz. Önemli noktaların seçenekleri bununla değerlendireceğiz. Burada püf noktalarına dikkat etmemiz lazım. İpuçlarını doğru yakalamamız lazım. Olumlu olumsuzlara da dikkat etmeliyiz. Çünkü seçeneklerde metinde olup bazı yönleri değiştirilmiş bilgiler görebiliriz. O değiştirme söylenebilirliği ortadan kaldıracaktır. Bu tür sorularda buna dikkat edelim. Osman Hamdi Bey, Fransız Sanatçılar Derneği'nin Paris'te düzenlediği sergide, burada kimin düzenlediği önemli, nerede düzenlediği önemli, yer almak üzere bir tuval üzerine yağlı boya tekniğiyle, hemen altını çizelim çünkü bilgidir bunlar. Bunlar söylenebilir ya da söylenemez olarak seçeneklerde yer alabilir. Yağlı boya tekniğiyle yaptığı Kaplumbağa Terbiyecisi adlı tabloyu sergideki asıl adı, hemen altını çiziyoruz, Kaplumbağalı Adam'dır. Burada ara söz verilmiş ve bir açıklama yapılmış. Japonya'daki kaplumbağa terbiyecilerinden söz eden bir yazıdan esinlenerek, evet, Japonya'daki kaplumbağa terbiyecilerinden söz eden bir yazıdan esinlenerek, yani oradan ilham alarak oluşturmuştur. Hemen bakalım.
İlham kaynağı Osman Hamdi Bey'in okuduğu bir yazıdır. Şimdi esinlenmek, ilham. Burada eşleştirdik. Aynı zamanda ne vermişti burada? Okuduğu bir yazı. Kimi konu ediniyordu? Kaplumbağa terbiyecilerinden söz eden bir yazı. Konusu da kaplumbağa terbiyecileriydi Japonya'daki. Nerede olduğu üzerinde durulmamış ama bir yazıdan esinlenmiştir, ilham almıştır. Net bir şekilde doğru bir bilgidir, söylenebilir. Cevaba ulaşmış olduk. Peki diğerleri neden söylenemez? Birden fazla sergide farklı adlar kullanılarak sergilenmiştir. Yukarıda farklı adlarını görebiliyoruz. Normalde kaplumbağa terbiyecisi olarak bilirken sergide aslında kaplumbağalı adam olarak adlandırıldığını gördük. Ancak bu birden fazla sergide farklı adlar kullanılarak sergilendiğini göstermez. Birden fazla sergi yok yukarıda. Farklı adlarla adlandırılmıştır. Ancak farklı adlarla sergilerde sergilenmiş gibi bir durum yok. C'ye baktığımızda Osman Hamdi Bey diğer tablolardan farklı bir teknikle yapmıştır. Diğer tablolarından bahsedilmiyor. Onlardan farklı bir teknikle oluşturulduğunu dolayısıyla anlayamayız. Bunu da eleyebiliriz. Japon kaplumbağa terbiyecilerini anlatmakta mıdır? Buraya dikkat. Burada çeldirici bir durum var. Onlardan esinlenmiştir. Onları anlatmıyor. Esinlenmek demek oradan yola çıkmak demek ama onları anlatıyor demek değildir. Cevabımız netleşti. İşaretleyip dördüncü soruya geçebiliriz. Dördüncü soru, aşağıda bir kelime oyununun görseli verilmiştir. Buna göre boş bırakılan yerlere sırasıyla altını çiziyoruz. Getirilmesi gereken harfler aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Hemen bakalım. Burada kurallar çok önemli bu tür sorularda. Ayrıntılara dikkat edeceğiz. Bu kelime oyununda soru işaretiyle belirtilen yerlere çeşitli harfler gelecektir. Soru işaretlerini burada görüyoruz. Sıralaması var mı ona bakalım. Amaç ortadaki altıgenin bir numaralı kenarına denk gelen altıgendeki harften başlayarak, yani bu noktadan başlayarak şu şekilde ne diyor peki? Başlayarak saat yönünde anlamlı bir kelime oluşturmak, yani bu şekilde ilerleyeceğiz demektir. Bu da hangisinin bir, hangisinin iki, hangisinin üç olduğunu gösterir. Bu birinci, bu ikinci, bu da üçüncü harf. Seçenekleri buna göre değerlendireceğiz. Fakat harfleri boşluklara getirirken ortadaki altıgenle diğer altıgenlerin birleştiği kenarlarda aynı sayıların yer alması zorunludur. Yani burada harf üzerinde odaklanacağımıza neye odaklanmalıyız? Bu sayılara odaklanmalıyız. Birincisi sıralamayı öğrenmemiz gerekiyordu. İkincisi de harf olarak eşleştirme. Yani biz seçeneklere göre hareket edeceğiz demektir bu. Yani birinci harf için neye bakacağız? Alt kısmında iki, sol köşesinde de dört olmasına bakacağız. Seçeneklerimizi değerlendirelim birinci harf için. Altta iki olması gerekirken burada bir var. Hemen A'yı buradan eledik. B'ye bakalım. iki var, dört var, doğrudur. Burada görüyor muyuz? Burada da iki var, burada dört var, doğrudur. D'ye baktığımızda iki ve dördü görüyoruz. Bunun da doğru olduğunu gördük.
Burada aslında bir noktaya daha dikkat edebiliriz. Sağ köşeye neyin geleceğini anlıyoruz. Çünkü üç seçenekte de sağda ne var? bir var. Yani burada mutlaka bir olmalı. Aslında bu bir sonraki harf için bize bir ipucudur. Hemen ikinci harfimize bakalım. A'yı eledik artık. İkinci harfte sol üstte bir, sol altta üç. Hemen görelim onu. En altta da iki olması lazım. Yani bir, üç, ikiyi arıyoruz biz. B'ye baktığımızda bir, üç ve ikiyi görüyoruz. C'ye baktığımızda bir, üçü göremiyoruz. iki ve üç şeklinde verilmiş. Yanlış bir şekilde verilmiş. C'yi de eledik. D'ye baktığımızda bir, üç ve ikiyi görüyoruz. Burada da sıkıntı yok. İki seçenek arasında devam edeceğiz. Üçüncü harfimizi değerlendirelim. Sonuca ulaşalım. Üstte ne olması lazım? beş olması lazım. Solda iki, sağda da bir olması lazım. Buna dikkat edeceğiz. B'ye baktığımızda üstte beşi görüyoruz. Solda ikiyi görüyoruz. Sağda ise biri göremiyoruz. Bu da B'nin de cevap olmayacağını gösterir. D'de de sağlamasını yapalım. Solda ikiyi gördük, üstte beşi gördük, sağda da biri gördük. Bu da D'nin doğru olduğunu bize gösterdi. Cevabımız D olacak. Ortaya çıkan kelime ne oluyor peki? Aşıntı oluyor. Dikkat edersek aşıntı ne demek? Aşınan yer demek. Dolayısıyla cevabımızı da netleştirmiş oluruz bu şekilde işaretleyip beşinci soruya geçebiliriz. Beşinci soru, anlatımı birinci kişi ağzından yapmayı seçen yazar dikkat çekici mekan betimlemeleriyle farklı bir öykü dünyası kurmuştur. Buna göre bu metinlerden hangileri yazarın bu cümlede sözü edilen anlatım özelliklerini yansıtır? Yani ona bir örnek arıyoruz biz. Peki yukarıda ne verilmişti özellik olarak? Birincisi birinci kişi ağzı olacak. Yani ya ben olacak ya da biz olacak anlatıcı. İkincisi de mekan betimlemeleri olacak. Okuduğumuzda bir mekanın özelliklerini göreceğiz. Gözümüzün önünde canlanması lazım. Hemen bakalım, dikkat çekici olup olmaması çok da önemli değil burada. Mekan önemli. Ona dikkat edelim. Bire baktığımızda insanların arasından sessizce çıktım. Burada birinci kişi ağzını gördük. Yani birinci durum, birinci özellik var. Uysal bir ata binerek Karadağ'ın ormanlarına süzüldüm. Su gibi dingin olan at ansızın ürktü, dizginini koparıp dört nala koşmaya başladı ve beni yere düşürdü. Burada dikkat edersek at betimlemesi yapılmıştır ancak mekan betimlemesi yapılmamıştır. Yani bir özellik var ama diğer özellik yok. O zaman birin olduğu seçenekleri eleyebiliriz. Çünkü cevabımız olamayacak. Olumlu bir soru kökümüz vardı. Dikkat edelim. İkiye baktığımızda salonun köşesinde her gün oturup bahçeyi izlediği emektar bir koltuk vardı. Burada dikkat edersek bir mekan tasviriyle başlamış ancak birinci kişi ağzını görmedik. Yavaşça oturduğu koltuğa, bahçedeki yıkılmış duvara, ayva ağacına ve kurumuş otlara iç çekerek baktı dediği anda burada sadece bir mekan betimlemesi görüyoruz. Birinci kişi ağzını görmediğimiz için bunu da eliyoruz. Cevabımız ortaya çıkmış olacak. Çünkü ikinin olduğunda elediğimizde tek seçenek kalıyor, o da B. Hemen bakalım.
Taşra'daki evimiz bir yokuşun üzerindeydi. Evimiz dediği anda birinci kişi ağzını gördük. Yokuşun üzerindeydi. Evin alabildiğine büyük koridorlarına sıralanmış odalar vardı. Evin içi betimlenmiş. Kışın bu odalardan birinde otururduk. Odadan çıkınca o büyük ve sessiz koridorda ayak seslerim yankılanırdı. Burada mekan betimlemesi evin betimlemesi olarak karşımızda duruyor. Cevabımız da netleşmiş oluyor. İşaretleyip altıncı soruya geçebiliriz. Altıncı soru, numaralanmış parçaların hangilerinde sözü edilen buluşun ortaya çıkışında yay ayraç içindeki kavram etkili olmuştur? Şimdi bir buluş göreceğiz, bu bir. İkincisi bunun ortaya çıkışıyla alakalı yay ayraç bize ipucu verecek. Burada doğru olanı bulacağız. Buna dikkat edelim. Hangi kavram hangisindeki etkili olmuştur? Doğru olanı bulacağız. Hemen bakalım. Önce yay ayraç içini okuyacağız. Tesadüf, bir rastlantı var mı yok mu ona bakalım. bin dokuz yüz üç yılında Fransız bir kimyager deney tüpünü laboratuvarın zeminine düşürdü. Bir, burada rastlantı bir olay var. Özellikle yapılan bir durum yok. Dikkat edelim. Ancak bunun sonucunda bir şey çıktı mı metni okuyarak göreceğiz. Tüp kırıldı ancak dağılmadan tek parça halinde kalabildi. Kimyager deney tüpünün içinde yer alan bir maddenin parçalanmayı engellediğini anladı ama üzerine fazla kafa yormadı. Burada dikkat edersek bir rastlantı, bir kaza sonucunda bir şeyin farkına varıyor ancak üstünde durmuyor. Ta ki bir aracın camının nasıl kırıldığını görene dek. Burada da bir aracın camının nasıl kırıldığını görmesi yine bir rastlantı olduğunu bize gösteriyor. Böylece kolay kırılmayan camı icat ettiğini fark etti. O bile farkında değil. Yani bir tesadüf net bir şekilde kendini gösteriyor. Buradaki kavram eşleştirmesi doğru olmuştur. Cevabımızın içinde mutlaka bir olacak. Birin olmadığı seçenekleri eleyebiliriz. Yani bu ne demek? Cevabımız ya A olacak, yani yalnız bir, ya da C olacak. Yanında da üç olacak. ikiyi okumamıza bile gerek kalmayacak böylece. Gözlem neydi? Burada netleştirmek adına okuyalım. Gözlem planlı bir şekilde bir nokta üzerine odaklanmak ya da bir olay üzerine odaklanmak. Burada deney de yapılabilir. Hatırlayalım bunu. Gözlem ama burada planlı bir şekilde yapıldığını bize hatırlatsın. Bu plan dahilinde bir şey var mı yok mu ona bakalım. Lokantada sipariş ettiği patates kızartmasını beğenmeyen bir müşteri patateslerin daha ince ve kızarmış olması gerektiğini belirtti. Burada bir beğenmeme durumu var. Dikkat. Bunun üzerine aşçı patatesleri çok ince kesip kupkuru alan olana dek kızarttı. Şimdi aşçı bunu bilerek yapmıyor. Yani planlı bir şekilde yapmıyor. Neden? Bir müşterinin siparişi üzerine böyle yapıyor. Patateslerin bu halini herkes çok beğendi. Patates cipsi bu şekilde ortaya çıktı. Şimdi burada dikkat edersek tesadüf var, bir gözlem yok. Aşçı bunu planlı yapmıyor.
Müşteri bunu planlı yapmıyor. Ancak ortaya herkesin çok sevdiği bir yiyecek çıkıyor. Burada bir tesadüf vardır, gözlem yoktur. üçe bakalım. Yani cevabımızın içinde iki olmayacak, netleştirdik bunu. Burada ne verilmiş? Bir ilham, bir esin kaynağı, bir yola çıkış, bir noktadan buraya dikkat edeceğiz. Bir esinlenme arayacağız. Sonar bir gemi veya denizaltının yerini ses dalgaları yardımıyla belirleyen bir sistemdir. Şimdi bir noktamız oldu mu burada? Evet oldu. Yani bir yerden yola çıkmak, bir yerden esinlenmek var mı onu göreceğiz. Bundan bir şey üretilmiş mi? bin dokuz yüz ellilerde bu sistemin tıpta da kullanılabileceği düşünülerek, yani buradan yola çıkılarak ultrason cihazı geliştirildi. Bir ilham var mı? Var. Bir esinlenme var mı? Var. Deniz altında kullanılan bir e, sistemden esinlenilmiş. Bu cihaz sayesinde anne karnından ses dalgaları geçirilerek bebeğin şekli görülebilmektedir. Ultrasonik tarama adı verilen bu işlem anne karnındaki bebeklerin sağlık durumunu kontrol etmede kullanılmaktadır. Önemli olan birinci bölümdü. Bir şeyden yola çıkılmış, bir şeyden esinlenilmiş. Dolayısıyla bu da ilham olduğunu gösterir. Yani cevabımız bir üç olacak. A'yı da eledik. C seçeneği işaretleyip diğer soruya geçebiliriz. Yedinci soru, bakalım bizden ne istiyor? Bu bilgilere göre orkestranın sahnedeki doğru dizilimi aşağıdakilerden hangisidir? Olumlu soru köküne dikkat edelim. Bir orkestrada yer alan bazı müzik aletleri ve bunların sınıflandırması şu şekildedir. Hepsini okumamıza gerek yok. Yaylılar, vurmalılar, tahta üflemeliler, bakır üflemeliler. Gerektiği yerde bunları okumamız kafa karışıklığını engelleyecektir. Adım adım ilerleyelim bu tür sorularda. En doğru yol bu olacaktır. Orkestranın sahnedeki dizilimiyle ilgili bilinenler şunlardır. Cevabı bize bunlarla ulaşmamız isteniyor. Hemen bakalım, bunlar bunun için verilmiş. Birinci sırada vurmalı müzik aleti yoktur. Vurmalılar neler? Timpani, zil, marakas ve trampet. Bunlardan herhangi birini birinci sırada gördüğümüz anda seçeneği eleyebiliriz. Bir de böyle bir durum yok. ikide de böyle bir durum yok. üçe baktığımızda, yani C'ye baktığımızda böyle bir durum yok. D'ye baktığımızda zili görüyoruz. Zili gördüğümüz anda D seçeneğini eliyoruz. Bir tanesi elemek için yeterli olacak. İkinci öncülümüze bakalım. Yaylı müzik aletlerinin tümü farklı sıralarda ve art arda dizilmiş olmalı. Sıralama burada verilmişti. Dikkat edelim. Art arda demek ne demektir? Farklı sıralarda göreceğiz ama bunları altlı üstlü olarak hepsini aynı yerde göreceğiz. Yaylılara bakıyoruz. Keman, viola, violensel ve kontrabas. Bunlardan herhangi birini gördüğümüz anda altına üstüne bakarak hareket etmeliyiz. Kontrabası gördük mesela burada. Altında tubayı gördük. Aradıklarımızdan biri olmadığına göre burada sıralama bozulmuş demektir. Bozulduğu anda da A seçeneğini de eleyebiliriz. B'ye baktığımızda birincisi uymuştu. Kontrabası gördük, violenseli gördük, violayı gördük, kemanı gördük. Hepsinin farklı sıralarda ve ard arda olması B'nin ikinci öncüle de uyduğunu gösterir. C de birinci öncüle uymuştu. Şimdi ikinciye uyuyor mu bakalım. Kontrabas, violensel, viola ve keman, bu da ikinci öncüle de uyduğunu gösterir.
Şimdi üçüncüsüne bakalım. Cevabı bu verecek bize. Tahta üflemeli herhangi bir çalgı ile bakır üflemeli çalgı yan yana gelmemiştir. Herhangi biri dediği için bunlardan herhangi birine bakarak yanında buradakilerden, yani bakır üflemelilerden biri var mı yok mu görebiliriz. Flüt, obua, klamet ve fagota bakalım. Yanında kornet, trompet, trombon ve tuba göreceğiz mi? B'ye baktığımızda obuanın yanında tubayı görüyoruz. Bu bize bir tane örnek olarak yetecektir. Çünkü yan yana olmamaları gerekiyordu. Elediğimiz anda cevabımız ortaya çıkmış olacak. Diğerlerini aramamıza gerek kalmadı çünkü tek seçenek var. İşaretleyip diğer sorularla devam edebiliriz. Sekizinci soru, bakalım bizden ne istiyor? Bu metne göre aşağıdakilerden hangisi biyomimikriye örnek olamaz? Örnek olamaz, altını çizelim. Olumsuz soru kökü var. üç örnek olabilir. Peki biyomimikri nedir? Bunu görelim. Bu tür sorularda böyle yabancı kavramlarla karşılaşabiliriz. Bu bizi korkutmasın. Bu tür sorular genelde kolay sorular olur. Çünkü anlamı, açıklaması metinde açık bir şekilde verilmelidir. Yunanca'da yaşam anlamına gelen bios ve taklit anlamına gelen mimesis sözcüklerinden oluşan biyomimikri, burası sözcüğün kökenini veriyor bize, ilgilendirmiyor. Tasarım yaparken ve yenilikçi teknolojiler geliştirirken doğadan esinlenmek olarak tanımlanabilir. Burası bizim için çok önemli. Böyle tanımlanabilir demek, doğadan esinlenmek bu işin temelidir demektir. Biyomimikri, mimari, yapay zeka, robotik endüstri, ulaşım gibi alanlarda kullanılan birçok ürünün kısaca günümüz teknolojisinin temelini oluşturur. Bu alanlarda örnek olabileceği de bizim işimizi kolaylaştıracaktır. Seçeneklerimizi buna göre değerlendirebiliriz. Ancak merkezde ne olmalı? Doğadan esinlenmek olmalı. Yani doğadan ilham almak olmalı ve onunla bir şey üretmek olmalı. A'ya bakalım. En az malzemeyle en fazla yer inşa edilebilmesi amacıyla bal peteklerinin arılar tarafından altıgen şeklinde yapılması. Şimdi burada arılar zaten bu işi yapıyor. Ancak insanların burada bir şeylerden esinlenerek bir şey ürettiğini görüyor muyuz? Görmüyoruz. Bir durum tespiti yapılmış. Bunun sonucunda ortaya çıkmış herhangi bir şey, mimari, yapay zeka, robotik, endüstri ile alakalı bir örnek verilmemiş. Bu da cevabımızın A olduğunu gösterir. Peki diğerlerinde esinlenme var mı doğadan? Dalgıç giysilerinin köpek balıklarının hızlı yüzmelerini sağlayan derilerinden ilham alınarak geliştirilmesi, bir şey çıkarılmış ortaya. Bu çıkarılan dalgıç giysisi köpek balıklarından esinlenilerek bulunmuştur. Burada doğadan esinlenme net bir şekilde görülüyor. Ortaya çıkan da bir ürün var. B'yi eledik.
Ayçiçeğinin güneşe doğru yönelme hareketinden yola çıkarak buradan esinlenildiğini anlıyoruz. Gölgeli ve güneşli alan arasındaki sıcaklık farkına göre hareket eden güneş panelinin üretilmesi teknoloji için ne yapılmıştır? Doğadan faydalanılmıştır. Burada da cevabımız olabilecek, yani olabilecek olan bir kavramı görüyoruz. D'ye baktığımızda gecko kertenkelesinin ayağının altında bulunan ve tırmanmasını kolaylaştıran tüy benzeri dokudan hareketle, yani bundan esinlenerek farklı yüzeylere kolaylıkla tırmanabilen robotların yapılması teknolojiye yön verdiğini görüyoruz. Doğadan esinlenme net bir şekilde burada da var. Cevabımızı bulmuştuk, netleştirdik. İşaretleyip diğer sorularla devam edebiliriz. Dokuzuncu soru, bu açıklamaya göre metinde numaralanmış fiillerden, sıfat fiillerden hangisi sıfat görevinde kullanılmamıştır diyor. Olumsuz soru köküne dikkat edelim. Sıfat görevinde kullanılmaması bize ne söylüyor onu anlamalıyız önce. Yukarıda verilenlerin tamamı sıfat fiildir. Sıfat fiil mi değil mi ona bakmamıza gerek yok. Burada ikinci durum nedir? Sıfat görevinde olup olmadığına bakacağız biz. Bir kelimenin ya da bir kelime grubunun sıfat olabilmesi için sıfattan sonra neyin gelmesi lazımdı? Mutlaka ama mutlaka belirttiği ya da nitelediği ismin gelmesi lazımdı. Ardında ilişkili olduğu isim varsa bu sözcüğün sıfat olup olmadığına bakabiliriz. Yukarıda da bunu değerlendireceğiz. Sıfat fiiller sıfat görevinde kullanılır. Zarf fiiller zarf görevinde. İsim fiiller de isim görevinde kullanılabilir. Ancak burada hatırlayacağımız bir şey var. İstisnalar ya da farklı kullanımlar ya da farklı görevler farklı anlamlara getirebildiği gibi farklı görevlere de getirilebilir sözcükleri. Buna dikkat edeceğiz. Hemen bakalım. Sıfat fiiller, öncülde onunla ilgili bilgi verilmiş. Fiil kök veya gövdelerine an, ası, maz, ardık, acakmış ekleri getirilerek yapılır ve cümlede genellikle sıfat görevinde kullanılır. Rusya'da bulunan bir araştırma enstitüsündeki bilim insanları dediği anda buraya dikkat edeceğiz. Bir araştırma enstitüsü var. Hangi araştırma enstitüsü? Rusya'da bulunan araştırma enstitüsü. Dolayısıyla burada bulunan bir sıfat fiildir. Doğru ve sıfat görevinde kullanılmıştır. Bu da doğru. Devamına bakalım. Sibirya'dan aldıkları buz örneği. Burada buz örneğini görüyoruz. Hangi buz örneği? Sibirya'dan aldıkları dediği anda burada onun sıfatı olduğunu anlayabiliyoruz ki buradaki ek de kendini göstermişti zaten. Sıfat fiil ve sıfattır. Görev olarak doğrudur. Devamına bakalım şimdi. Donmuş hayvanın laboratuvar dediği anda nasıl hayvan? Donmuş hayvan. Burada da onun sıfat görevinde kullanıldığını görüyoruz ki bir eylemsidir zaten. Değil mi ya da başka bir eylemsi mi olmayacağına bakmamıza gerek yoktu olup olmayacağına. Çünkü zaten hepsinin sıfat fiil olduğu verilmişti. Sıfat görevinde midir? Evet. Dolayısıyla bu da bizim cevabımız değildir. Tek bir seçenek kaldı. O da D seçeneği işaretleyebiliriz. Peki orada hangi görevde kullanılmış? Bakalım.
Donmuş hayvanın laboratuvar ortamında uyandırılarak yaşamına geri döndürüldüğü belirtildi. Şimdi buraya dikkat edelim. Ardından gelen kelime bir eylemdir. Aynı zamanda yüklem görevindedir. Buna dikkat edeceğiz. Burada bir şeye dikkat edeceğiz. Bu cümlenin ögesi olarak neyi gösteriyor bize altı çizili kısım, onu anlamalıyız. Belirtildi. Belirtilen ne? Donmuş hayvanın laboratuvar ortamında uyandırılarak yaşamına geri döndürüldü. Burada bunun ne olduğunu görüyoruz biz aslında. Belirtmek bir edilgenlik var burada dikkat edersek. Burada da bir sözde özne görüyoruz. Çünkü başkası tarafından belirtilmiş. Belirtilen bu durum ise aslında normal cümlenin X kişisi bunu belirtti deseydik nesnesi görevindeydi. Burada onun sıfat görevinde olmadığını net bir şekilde anlıyoruz ki ne eki almıştır? İsmin hal eklerinden birini almıştır. Burada aslında nesne iken sözde özne görevinde kullanıldığını da etken ya da edilgen çatıları hatırlatırsak eğer anlayabileceğimizi görebiliriz. Bu da cevabımızın dört olduğunu netleştirir. Çünkü burada sıfat görevinde kullanılmamıştır. Bu kadar ayrıntıya inmeseydik ne diyebilirdik? Ardından gelen bir eylemdir. Dolayısıyla bu sıfat değildir deyip geçebilirdik. Yine de cevabımızı doğru işaretlemiş olurduk. D seçeneği işaretleyip diğer soruya geçebiliriz. onuncu soru, bu parçada aşağıda işlevi verilen noktalama işaretlerinden hangisinin örneği yoktur? Olumsuz soru köküne dikkat edelim. Üçü var, biri yok demektir. Peki nasıl çözmeliyiz bu soruyu? Önce mutlaka metni okumalı. Gördüğümüz noktalama işaretlerinin hangi görevde kullanıldığını kendimiz bulmalıyız. Seçenekleri de ona göre değerlendirmeliyiz. Hemen bakalım. İnsan vücudunda çok az bulunan iyot. Burada birinci noktalama işaretini gördük. Süt, yumurta, balık gibi yiyeceklerin tüketimiyle vücuda alınıyor. Vücuda alınan nedir burada? İnsan vücudunda çok az bulunan iyot. Yani cümlenin öznesidir bu. Peki neden noktalı virgül kullanılmış ki ardından da ne kullanılmış? Virgül kullanılmıştır. Bunu da ikinci noktalama işareti olarak görelim. Aynı görevde eş görevli kelime ve kelime gruplarını ayırmak için kullanılan virgülü gördük. Burada cümlenin öznesi olan bu grubun da içinde virgül kullanıldığı için noktalı virgülle ayrıldığını gördük. Hatırlayalım, özneyi vurgulamak için virgül kullanılır. Ancak cümlenin devamında başka görevde kullanılan virgül varsa özneyi vurgulamak için noktalı virgül kullanılırdı dedik ve devam ettik. Burada üçüncüsünün de nokta olduğunu söyleyebiliriz. Cümle bittiği için konulmuştur. Seçeneklerde olabilir. Vücut virgül ona çok az miktarda ihtiyaç duysa da bir kişinin yaşamı için iyot büyük önem taşıyor. Burada dikkat edeceğiz. Burada vücut ona çok az miktarda ihtiyaç duysa da bir kişinin yaşamı için iyot büyük önem taşıyor Kısmında vücudun vurgulanması için virgülün kullanıldığını görüyoruz. Bu da dördüncü noktalama işaretimiz olsun. Devam edelim. İyodun birçok alanda görevi bulunuyor. Yine burada iki noktayı gördüğümüz bir bölüm var. Buradaki görevlere örnek verilecek. Dolayısıyla burada beşinci olarak adlandıracağımız, numaralandıracağımız noktalama işareti iki nokta kendinden sonra gelecek örnekleri işaret ediyor. Peki örnekler var mı? Büyüme ve gelişme virgül, sinir sisteminin normal çalışması virgül, eş görevli sözcük grupları arasına geldiğini görüyoruz. Vücut ısısının düzenlenmesi, vücut alerjisinin, enerjisinin kontrol edilmesi dediğinde burada da üç noktayı görüyoruz. Burada da altı olarak numaralandırabiliriz bunu. Devamında başka örneklerin olduğunu da gösteriyor. Şimdi seçeneklere bakalım. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına virgül konur. Bunu gördük, eledik. B'ye bakalım. Alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine üç nokta konur. Yukarıda herhangi bir alıntı görmedik. Buradan B'yi eleyebilirdik. Yani cevap olduğunu söyleyebilirdik. İkincisi üç noktayı gördük ancak bunun öncesinde bir bölüm var, ortasında alınmayan bir bölüm var, sonunda bir bölüm var anlamında kullanılmamıştır. Örneklerin devam ettiğini gösterir görevde kullanılmıştır. Cevabımızın B olduğunu bulabiliriz bu şekilde. C ve D var mı ona bakalım. İkiden fazla eş değer öğeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konabilir. Burada birinci noktalama işaretinin bu olduğunu biraz önce açıklamıştık. C'de vardır. D'ye baktığımızda kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna iki nokta konur. Bu da sondan bir önceki cümlede, sonuncu cümlede hatta kendini gösteriyor. Cevabın B olduğunu netleştirmiş oluyoruz. Bu soruyu da bu şekilde bitirdik. Umarım sizin için faydalı bir soru çözüm videosu olmuştur. Yeni derslerde ve videolarda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.